Selamlar herkese. Yeni kısmın gelmesiyle birlikte yeni bir ajanın gelmesini bekliyorduk ama görünüşe göre yeni ajan Mart sonuna doğru gelecekmiş. Bu kesin bir bilgi değil ama şu anlık konuşulan bir bilgi. Şimdi genelde Valorant her kısımda yeni ajan hedefleriyle bize karşımıza çıkıyor ve kısmın son haftaları içerisinde saat 6 ya da 7 arasında genelde bir o zaman dilimi içerisinde yeni ajanla alakalı görseller, videolar paylaşmış çalışıyorlar kısa olmak şartıyla ve işte biz bu ajanın yeteneklerini, işte ne zaman geleceğini falan filan öğrenmeye çalışıyoruz ve hafta sonuna doğru yeni ajan da ortaya çıkmış oluyor. Bugün pazartesi, haftaya yeni bir kısım geliyor ama saat 6'yı geçmesine rağmen yeni bir teaser ajanla alakalı yayınlanmadı ve bir turnuva geliyor Mart'ın sonuna doğru, Masters Madrid adı altında büyük bir turnuva bu arada. Dünyadaki tüm takımlar neredeyse, yani katılmaya çalışan ve katılmaya hak kazanan diyelim turnuvada içerisindeki takımlar oraya gelecek ve orada kapışacaklar diyelim kabaca. Şimdi yeni kısım içerisinde ajan gelmeyecekse ne zaman gelecek diye soruları duyar gibiyim. Büyük ihtimalle bu söylediğim turnuvanın final karşılaşmasına duyurulacak yeni ajan ve işte ondan sonraki bir hafta içerisinde artık Mart sonu mu olur, Nisan başı mı olur, yeni ajan o zaman dilimi içerisinde gelebilir. Bu bir söylenti, yeni ortaya çıkmış durumda. Nedeni işte saat 6'da teaser'ın gelmemiş olması, sadece 4 yerine 3'te olabilir ya da salıdan itibaren bu işlerle başlayacak olabilir. Kesin bir bilgi yok bu konuyla alakalı ama bu Masters Madrid turnuvası içerisinde Mart sonunda yani yeni ajan gelecek ve haftaya gelecek yeni kısım içerisinde sadece yeni koleksiyon ve yeni savaş bileti olacak. Şu anlık bilgiler bu yönde.